Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit'ten oğlu Karanla ilgili Fahriye Evcen'i endişelendirecek adım. Oyuncu çift Fahriye Evcen ve Burak Özçivit mutlu evlilikleriyle magazin basımının sürekli gündeminde. Ki ünlü oyuncu 2013-2014 yılları arasında Yayınlanan Çalıq Qışq isimli dizidə birlikdə oynadıqdan sonra bərabərlik yaşımaya başlamış və 2017-ci ilində evlenmişdirlər. Görkəmli bir toyunla dünya evinə girən çiftin 2019-cu ilində Nisan ayında onları Karanı dünyaya gətirmişdi. İşlərindən arda qalan zamanlarının 3 yaşındakı oğulları ilə giren çift anni baba olaraq nümunə göstərilən ünlü çifirlər arasında yer alıyor. Ancak geçtiğimiz günlerde Burak Özçivit'in basın müziklerine oğlu Karan'la ilgili yaptığı bir açıklama Fahriye Evcen'i endişelendirecek benziyor. <laughs>